Evet, Paris. Nasıl anlatsam bilemiyorum Paris'i. O kadar güzel bir şehri öyle iki cümleye, üç cümleye sığdırmak zor ama dünyanın en güzel, en keşfetmeye değer, en romantik, en estetik, en mimarisi yerlerine oturmuş şehirlerinden biri denilebilir. Yemesi, içmesi, Fransızların savoir faire, savoir vivre, yani yaşam tarzıyla tüm dünyaya örnek olabilecek bir mutfağı, bir modası, bir Şanzelize'de yürümesi, bir Eyfel Kulesi'nin tepesine çıkması, Notre Dame'ın Çan Kulesi'nden efendim, Notre Dame'ın kamburunun peşinden gitmesi, bir metroda kaybolması. Paris'te gezecek, görecek yer çok. Yeter ki zamandan bahsedelim. Bu soruyu kısa cevaplamamız zor ama tabii ki meşhur, herkesin bildiği bir Eyfel Kulesi'nin birinci katına da, ikinci katına da, sıra beklemeye göze alarak üçüncü katına da çıkmak şart. Çünkü hakikaten bir dünyanın en güzel eserlerinden biri, dünyanın en fazla fotoğrafı çekilen objesi seçilmiştir bu arada. Ki başta Parislilerin nefret ettiği, en çok yemek yemeyi sevdikleri yer olarak isimlendirdikleri Eyfel Kulesi. Niye diyeceksiniz nefret etmesine rağmen? Çünkü tek kulenin görülmediği yer <laughs> burası. Bu iğrenç yapı nasıl olur da yani bizim şehrimizi böyle çirkinleştirir, bu abide yıkılsın filan. Neyse. Onun haricinde Batomuş denilen teknelerle güzel bir gündüz turu, hatta belki yemekli güzel bir gece turu yapılabilir. Şanzelize direkt Windows Shopping yapılabilir veyahut güzel güzel şık butiklerde müzik dinlenilebilir, alışveriş yapılabilir, bir Zafer Abidesi'nin tepesine çıkılabilir. Zafer Abidesi'nin ters tarafında Modern Paris'te dünyanın en büyük insan yapısı boşluğu olan Modern Zafer Abidesi'nin asansörle, camdan asansörle tepesine çıkılıp oradan şehre, modern şehirden eski şehre bir bakış atılabilir. Montmartre tepesinde meşhur Ressamlar Sokağı, Ressamlar Meydanı'nda güzel bir Fransız şarabı eşliğinde ressamlara portre çizdirilebilir, profil çizdirilebilir. Pantomim yapanlara bakılır, fotoğraf film çekilir, bir bahşiş verilebilir. Bit pazarlarından Quartier Latin diye güzel eski şehrinde butik tarzı ufak tefek dükkanlarına. Efendime söyleyeyim. Louvre Müzesi olmazsa olmaz. Doğru dürüst bir gezmesi belki tam gün. En yani meşhur işte Mona Lisa'sıyla, Milo Venüs'üyle en meşhurlarını bile Minimum 3-4 saatte gezebileceğiniz Louvre Müzesi olmazsa olmazlarından. Ona alternatif belki bir Müze d'Orsay karşı tarafında senin. Son derece güzeldir. Notre Dame Katedrali'nden bahsettik. Sacré-Cœur Katedrali yine hem gezmesi görmesi hem mümkünse bir saat 10'da pazar günü gidip oranın halkı nasıl Katolikler ayin yapıyorlar. O enteresan olabilir. Şehrin en görmeye değerli yerlerinden bir tanesi bence 15. 16. semt denilen radyo evinin etrafındaki zenginlerin, aristokratların yaşadıkları güzel eski malikaneler, onların efendim arabasını nasıl çekiyor, nerede butik alışveriş yapıyor, bir şarküteriye girdiğinde cumartesi sabah ne alıyor, onlara bir bakılabilir. Nerede ne yenir? Yenecek şey çok. Mesela bir Café de la Paix'de bir zamanlar Alexandre Dumas, Honoré de Balzac, Guy de Maupassant bunların oturduğu masalarda oturup bir café au lait, sütlü kahve içilir, yanına kruvasan alınır batıra batıra. Oradan geçilir doğru dürüst bir Şanzelize restoranında bir güzel Fransız şarabıyla birlikte Fransız peynirleri denenebilir. Cesareti olanlar tereyağlı, sarımsaklı, maydanozlu, dereotlu, sümüklü böcek yiyebilirler. Meşhur eskargo. Çoğu da bizim Isparta'dan gitmedir bu arada. Fransız mutfağı genelde Türk zevkine uygun. Yani sümüklü böcek gibi cesurların denemeye cesaret edebileceği şeyler haricinde. Eti, sütü, işte tavşanı, sincapı her bir şeyi yiyen insanlar bunlar. Çok da güzel bir mutfaktır. Yani bir Çin'de rastladığımız Orhan Bey bu kokuyor, bunu nasıl yiyeceğiz falan hiç öyle bir Fransa'da rastlamıyoruz. Dolayısıyla her şey yenilebilir. Bizim tavsiyemiz genelde bir kafeyle başlayıp daha sonra güzel şık bir Fransız restoranıyla akşamı sonlandırmak. Hafta sonunda bayramda, seyranda rezervasyon yaptırmadan da güzel bir şık Fransız restoranında yer bulmak zor olabilir. Dünyanın en turistik şehirlerinden biridir. Aynı zamanda kendi halkı da yemeği içmeyi sever. Dolayısıyla patladanak gideyim hemencik Cafe de la Paix'de bile sıraya girerek yer bulma olayı yaşanabilir. Şanzelize'de pahalı ama kaliteli, güzel bir Virgin mağazasından Bose hoparlörüne, Citroen satış showroom'undan, efendim söyleyeyim Louis Vuitton'un Japon'un <laughs> önünde sıraya girdiği bavul satan, çanta satan, efendime söyleyeyim dükkanına. Almasanız bile Şanzelize bakmaya değer bir yerdir. Onun haricinde butik tarzı alışveriş sevenler için Place de la Vendôme diye bir yeri vardır. Daha ufak tefek souvenir, hatıra eşyası tarzı sevenlere Montmartre, Ressamlar Tepesi, Ressamlar Meydanı, Pigalle, ondan sonra Eyfel Kulesi'nin altı ve etrafındaki işportacılar. İşportacıların çok büyük çoğunluğu şu an ya Fransızların eski kolonilerinden gelen Arap asıllılar veya zenciler. Dikkatli olmakta fayda var. Çok kolay insan kazıklayabilirler. Gerçi bu çoğu yer için geçerlidir. Sağduyu kullanmak lazım. Nerede ucuz alışveriş yapılabilir? Mesela bit pazarı vardır. Le Puce. Uzaktır şehre. Ta 18. Arrondissement denilen semttedir. Yukarılarda bir yerlerde. Bakmayın adı bit pazarıdır ama yeni mal da bulunabilir. Çin'den gelen eşya da bulunabilir. Hatıra eşyası da bulunabilir. Güzel kaliteli kitap da bulunabilir. Dergi de bulunabilir. Senelerdir bulamadığınız bir efendim el basması, yazması, kitap veya işte süs eşyası falan da bulunabilir. Onun haricinde Fransız yemeği sevenlerine envai çeşit Fransız peynirini alabileceğiniz şarküterileri veya bir Galerie Lafayette'in efendime söyleyeyim yiyecek bölümü. Bu arada Galerie Lafayette kendi başına Opera Meydanı'ndaki en büyük Galerie Lafayette kendi başına görmeye değer müzevari bir alışveriş merkezidir. Dünyanın en eskilerindendir. Samaritaine bir başkasıdır. Printemps bir başkasıdır. İçki sevenlere, şarap sevenlere son gün Paris Duty Free'sini tavsiye edebiliriz. Çünkü hem çeşnisi boldur, bilhassa Charles de Gaulle havaalanı, hem de gümrüksüz fiyatlarla direkt olaraktan Paris'ten İstanbul'a uçuyorsanız hiçbir sorun yaşamadan getirebilirsiniz. Paris'te nerede kalınır? Genelde ya Opera Meydanı'na yakın ya Şanzelize'ye yakın. Bütçe el veriyorsa Place de la Concorde, Ritz-Carlton gibi otellerin çevresinde Dikili Taş'a yakın. Yani kalınacak yerler çok. Fuar için gidenler fuar merkezine, fuar merkezlerinden birine yakın yerler olabilir. Bizim tercihimiz genelde turistik gruplarla veya münferitlerle Şanzelize'ye yürüme mesafesinde, opera, metro buralara yakın, Galeri Lafayette oralara yakın. 3, 4, dediğim gibi bütçe 55 ise 5 yıldıza kadar, hatta 6 yıldızlı Ritz-Carlton'lara kadar gidebilir.